Ergün Diler, Para zit. Trump geldikten sonra dünyada pek çok şey ritmini değiştirecek. Ama ne olacağını anlamak için önce Amerika'ya bakmakta büyük fayda var. Orada olanları anlamadan Türkiye'nin de içinde bulunduğu merkezi çözmek kolay değil. Bir iki gün önce Trump'ı anlatırken şunları sıralamıştım. Öncelikle C I A eski başkanı Jim Woolsey yanındaydı. Eski ve ünlü büyükelçi Charles Glazer da hemen yanı başındaydı. New York eski belediye başkanı Rudy Giuliani de oradaydı. Jeff Sessions kilit isimlerdendi ama bolca asker vardı. Savunma ve İstihbarat eski direktörü emekli Korgeneral Michael Flynn en önemli isimlerin başında geliyordu. Amerikan Deniz Kuvvetleri eski komutan yardımcısı Robert Magnus da listenin önemli ismiydi. Afganistan'da görev yapan ve sonra emekli olan Tümgeneral Bert Mizusawa da takımın kritik ismiydi. Delta gücünün eski komutanı Tümgeneral Gray L. Harrell unutulacak bir kişilik değildi. Amerikan ordusunun iletişimini sağlayan emekli Korgeneral Joseph Cates ise sır küpüydü. Emekli Tuğgeneral Charles Kubik de listenin diğer oyuncusuydu. Askeri okuldan yolu geçen Trump'ın yanındakiler askerdi. En son söylenecek söz üzerinde etkili olanlar da askerdi. Bunu çok daha sık görecektik. Biraz daha açalım. Stephen K. Steve Bannon, Trump'ı zafere götüren akıl. Virginia Tech Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra U S S Paul Foster isimli askeri gemide görev yaptı. Askerdi yani. Sonra o da bir emir üzerine ordudan ayrıldı. Herkes ne iş yapacağını düşünürken o gidip Goldman Sachs'ta birleşme departmanında yatırım uzmanı olarak işe başladı. Çok başarılı olunca oradaki birkaç arkadaşıyla beraber medya yatırımları üzerine butik bir banka olan Bannon and Co'yu kurdu. Yani askerdi, ayrıldı gitti, banka sahibi oldu. Garip. Ted Turner'ın Castle Rock'ı alması gibi dev yatırımlara aracılık yaptı. Ödeme olarak nakit para almadı, para istemiyordu. Bunun yerine aralarında Amerika tarihinin en çok izlenen dizilerinden olan Seinfeld'ın da dahil olduğu beş programın ortaklığını aldı. Stratejik hamleleri hayatının her yerinde görülüyordu. Düşünülmüş adımlar atıyordu. Devam etti. Hollywood'da yapımcılığa başladı. Yine aklını kullandı. Sarah Palin ve Andrew Breitbart gibi isimlerin belgeselini çekti. Sonrası geldi tabii. Bu sayede sağcı ve cumhuriyetçi medyanın merkezi olan Breitbart medyanın başına geçti. Durmadı yürüdü. Trump'ın danışmanı oldu. Gücünü hemen gösterdi. Trump'la yürüyen ve cumhuriyetçileri bırakın Trump, Trump gibi olsun diyerek ikna eden ekibi yolladı.
Gidenlerden biri Corey Lewandowski, diğeri de Paul Manafort'tu. Demokratlar Bannon'ı, Breitbart'ı Trump'ın Pravdası haline getirdi diye eleştiriyordu. Gidenlerden önemli isim Paul Manafort'tu. Galiba Trump'ın kızı istemiyordu. Bu nedenle gidiyordu. Ama Trump'ın ekibini yönetmesi çok önemli bir ipucu veriyordu. Gözden kaçan buydu. Manafort, Ukrayna'daki iç savaştan sonra Rusya'ya sığınan devlet başkanı Viktor Yanukovych'in her zaman yanındaydı. Yani dostuydu. Yardımcısıydı. Yanukovych kime yakındı? Putin'e, Rusya'ya. Peki Washington'da Yanukovych için lobi yapan Manafort aslında kimlerle savaşıyordu? Turuncu devrimi getiren Yushchenko ve Timoshenko gibi Soros'a yakın isimlerle. Yushchenko'yu zehirleyen kimdi? Rus gizli servisi. Yani ulus devlet olan Rusya, Ukrayna'da paranın efendileriyle savaşıyordu. Karşısında Yushchenko ve Timoshenko vardı. Desteklediği isim de şimdi kendilerine sığınan Yanukovych'ti. Paul Manafort da aslında Soros karşıtı bir cephedeydi ve Putin'e uzak değildi. Trump'ın önünü açanlar ekibi de belirliyordu. Gelen de aynı çizgideydi. Bannon askerdi. Dün itibariyle de Beyaz Saray'da Trump'ın birinci derecede önemli danışmanı oluvermişti. Amerika'da böyle ilginç kişiliklerin kendiliğinden ön plana çıkacağına pek ihtimal vermem. Askerdi, bankacı oldu, banka kurdu, yapımcılığa terfi etti, belgesellere imza attı, medyayı yönetti, şimdi de Amerika başkanının sağ kolu. Trump'ın yanındaki önemli isimlerin ortak noktası asker olmaları. Bunu nasıl anlayacağız peki? Soru bu. Dünya üzerinde tasarruf oluşturan belli yerler var. Her yerde insanlar tasarruf yapamaz. Yani para biriktiremez. Bu işi Çin, Japonya, Orta Doğu ve biraz da Avrupa yapar. Biriken paralar hem faiz nedeniyle hem de dünyadaki en güvenli liman olduğu için Amerika'ya akar. Bu tek yanlı bir akıştır. Geriye de dönmez. İşte gelen bu paralar finans kurumlarına yatırılır. Peki ama bu para ne olacaktır? Problem burada başlıyor. Paralar ödeme gücü az olan yerlere gidiyor. Açalım. Amerikalılar tasarruf yapamaz. Sıfıra yakındır bu. Uzak Doğu üretiyor, ihraç ediyor, Amerika'da bunu tüketiyor. Uzak Doğu alması gereken paranın önemli bir kısmını buradaki e, finans kumpasında bırakıyor. Bırakmak da zorunda. İşte bu paralar sonra örtülü ya da açık siyasal operasyonlarda kullanılıyor. Paranın sahibi olmadığı halde bu gücü eline geçirenler istediklerini yapmaya başladı. Sınırları ve rejimleri değiştirmek gibi hobileri oluverdi. Çok yer vardı böyle. İşte bunun karşısında o topraklarda üreten ve kazandığını bulunduğu yere taşıyanlar vardı. Mesela Boeing ne kadar uçak üretirse üretsin, sattığı da kârı da bellidir. Parayı bir yere götüremez ama tasarrufları kontrol edenler kendilerine ait olmayan paralarla dünyayı yönetmeye kalkıyor. Bu kavga, yani dünyanın pek çok yerinde gördüğümüz bu mücadelenin ana vatanı da Amerika. Rusya'da, Türkiye'de bu kavganın birer cephesi.
Parayı elinde tutanlar gibi Çin'i var ediyor ve rekabet edilemez bir iş gücüyle üreten yerli sanayileri ikinci defa sıkıştırıyordu. Kavga buydu. En temelinde ne yatıyor derseniz cevap basitti. Para. Trump'a da böyle bakmak lazım. Önce politikalar belirlenir, sonra kadrolar netleşir, finalde de seçilmesi gereken seçilir. Bakın Trump ne dedi? dört yüz bin dolar olan başkanlık maaşını almayacağım. Ama sembolik olarak almam gerekiyormuş, bu nedenle bir dolarla yetineceğim. Bu bile paraya itirazdı. Peki Erdoğan ya da Putin paranın sahipleriyle mücadele ediyor muydu? Elbette, uzun zamandır hem de. Erdoğan sıfır faiz istiyor muydu? Elbette, uzun zamandır hem de. Yani üç lider de paranın ülkeleri kontrol etmesine karşıydı. Para güçten korkardı. Devletler hiç olmadığı kadar güçlü olacak artık. Bunu bilenler sokakları karıştırıp Trump'ı durdurmak istiyor. Daha önce aynısını Erdoğan için yapmışlardı. Ama sokakları da karıştırsalar, uçakları da düşürseler, tapelerle de gelseler, odalara kamera da yerleştirseler olmuyor. Uzun bir sürede olmayacak. Kendilerine ait olmayan parayla devletleri esir almaya çalışan ekip sınırlanacak. Hillary bunların büyük umuduydu. FETÖ de Türkiye'deki Truva atıydı. Güçlü devletlerin ve güçlü ittifakların yaşandığı bir çağa giriyoruz. Burada Avrupa Birliği olmayacak, çok zora düşecekler. Kontrollü gerilimlerle kamplar netleşecek. Avrupa Birliği Türkiye'yi kaybederek kendi ipini çekecek. Dolar ve euro ile istedikleri kadar oynasalar da sonuç alamayacaklar. Devletler paraya yenilmeyeceğini göstermek zorunda. Yeni dönemde bu olacak. Paranın efendilerinin çizdiği resim bozulacak. Koydukları kurallar rafa kalkacak. Türkiye'yi içeriden ele geçireceklerdi. Hillary gelince de oturup Ankara'da kahve içeceklerdi. Moral bozukluğunun nedeni bu. Peki Türkiye'de bu oyuna para yatıranlar ve siyasi gelecek bekleyenler kimlerdi? İşte burası çok önemli. Siyasetçi de bürokrat da iş adamı da dolu. Bu oyun satın alınmıştı. Hillary gelmeyince şimdi küçük seslerle hepsi kapı kapı dolaşıp ben FETÖ'cü değilim diyor. Peki ya nesin? Kaybedenler gider, kural budur. Kastettiler ve kaybettiler. Şimdi değil ama bunları tek tek yazacağız. İçlerinde sürpriz isimler de var. Biraz bekleyin. Şaşkınlıkları bir geçsin, rahatlasınlar ondan sonra. Ergün Diler, Takvim.